Evet, merhabalar. Ağustos 2025 fırsat otomobillerine bakmaya devam ediyoruz. Konuğum da Volkswagen Passat. Passat'ın arka planda business paketli görseli olsa da başlangıç seviyesi Impression pakette özel bir fiyatlama mevcut. Neredeyse buradaki görsele yakın krom detayların olmadığı halini düşünün. Impression paketle beraber liste fiyatı 3 milyon 70 bin lira olarak gözüküyor Ağustos 2025'te. Bayi pazarlıklı fiyatsa tam tamına 740 bin liralık indirimle 2 milyon 330 bin lira. Passat'ın şöyle kısaca teknik verilerine bakarsak 4917 mm boya sahip, yani 4 metre 90 santim, neredeyse 5 metrelik bir üründen bahsediyoruz. Ciddi anlamda bir iç hacim sunuyor. Bu anlamda oldukça avantajlı. 150 beygir güç ve 250 Nm tork sunuyor. 7 ileri DSG şanzımanı görüyoruz. 1.5 ETSI motorla birlikte sıfırdan 100 kilometreye 9.2 saniyede çıkıyor. Son hızda 222 kilometre. Bence Ağustos 2025'te bu fiyat klasmanındaki en iddialı ürünlerden bir tanesi, %80 ÖTV seviyesinde kalmış durumda. Bu anlamda da bence bu tarz bir ürüne ihtiyacı olanlar mutlaka bu aracı da incelemeli diye düşünüyorum. Fiyat fayda anlamında benim Ağustos 2025'te en başarılı bulduğum benzinli ürünlerden bir tanesi oldu Volkswagen Passat. Passat fiyatlaması ve özellikleriyle ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.